Kara para trafiği iddialarıyla gündeme gelen Halil Falyalı, Kıbrıs'ta silahlı saldırıya uğradı. Falyalı'nın aracına Çatalköy'de evinin yakınlarında kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından silahlı saldırı düzenlendi. Saldırıda Halil Falyalı'nın şoförünün hayatını kaybettiği öğrenilirken, saldırı sonucu ağır yaralanan Halil Falyalı, Girne Akçiçek Hastanesi'nde yapılan ilk müdahalenin ardından Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edildi. Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Müfit Yenen de ateşli silah yaralanması nedeniyle Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne getirilen Halil Falyalı ile ilgili açıklama yaptı. Profesör Yenen, Kıbrıs saatine göre on dokuz kırk beş itibarıyla vücudunun pek çok noktasında ateşli silah yaralanması ile Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'ne getirilen Halil Falyalı, hastanemizin kardiyoloji, acil tıp, anestezi, kalp ve damar cerrahisi, genel cerrahi ve beyin cerrahisi uzmanlarından oluşan ekibi tarafından gerçekleştirilen bütün müdahalelere karşın hayatını kaybetmiştir dedi. Sedat Peker, Mayıs iki bin yirmi bir'de yayımladığı videolarda hem Türkiye'den hem Kıbrıs'tan siyasetçilerle ilgili birçok iddiada bulunmuştu. Bunlardan biri de Halil Falyalı'ydı. Otel ve kumarhane işletmecisi olarak tanınan Falyalı'nın A B D tarafından kara para aklama ve uyuşturucu ticareti nedeniyle arandığına dair haberler Türk basınında yer almıştı. Bu iddiaların üzerinden aylar geçtikten sonra, Falyalı hakkında Kıbrıs mahkemelerinde farklı bir sebeple arama kararı çıkarıldı. İş insanının kumarhanesinde çalışan bir kişiyi, kasadan izinsiz para aldığı iddiasıyla önce alıkoymak, ardından darp etmek ve zorla vekalet imzalatmak suçlamasıyla yedi Ekim iki bin yirmi bir'den itibaren aranan Falyalı, on dört Ekim'de beraberinde üç zanlıyla birlikte teslim oldu. Falyalı, ertesi gün tutuklanarak Girne Kaza Mahkemesi'ne çıkarıldı. Falyalı hakkında önce üç gün, ardından yetmiş gün tutuklu yargılama kararı çıkartıldı. yirmi Ekim'de, Kıbrıs'ta Türkçe yayın yapan gazeteler, Falyalı'nın kalp rahatsızlığı sebebiyle hastaneye kaldırıldığını, Lefkoşa Devlet Hastanesi Kardiyoloji Servisinde tedavi altına alındığını yazdı. Aralık ayında, Halil Falyalı, kendisi ve çalışanları aleyhlerindeki davalar geri çekilince serbest kaldı.